Bir TV Man ihaneti gelebilecek mi? Onu size 57'de gösteriyorlar ve yani çok da belli oluyor. O zaman size o köşede göstereceğim. Duvarların birisinde ihanet yazıyor arkadaşlar. Görecek misiniz bilmiyorum ama burada çok dikkatli bakmak lazım. Buralarda da gözükebilir. Nerede gözüktüğünü pek bilmiyorum. Ama duvarın bir tanesinde ihanet ihanet yazıyor. Bakın Dofu Bomb gözüküyor orada. Yeşil gözüküyor Dofu Bomb. Evet, ihanet yazısı gözüktü arkadaşlar. Bakın. En kenarda Dafu Bomb'un olduğu binanın bir yanında orada bir yazı var. Orada ihanet diyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar söyleyeyim. TV Man'ler %100 ihanet edecekler. Biliyorsunuz da burada alfa geliyor. Ama size bir örnek daha vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümde de TV Man'lerin ihanet getireceği küçükten belli oluyor. Bakın buradayım. Al, tövbe estağfurullah. Bakın burada bıçak geliyor. TV Man bıçaklıyor ve kafasını zor doldurdu. Ve arkada da ihanet yazıyor. O duvarda da ihanet yazıyor ve tank patlatıldı. Burada ben ilk burayı gördüğümde, tersten okumadığımda, ilk gördüğümde burada ne diyor biliyor musunuz? Burada ilk benim gördüğümde diyor ki ben o tarafa doğru gidiyorum diyor zannettim. Ama aslında dediği siz bir şey başaramadınız, bir şey yapacaktınız onu da başaramadınız deyip gidiyor. Ve duvarın arkasında ihanet yazıyor. Ve o Assassin's Creed yaparken de arkadaşlar görecek misiniz bilmiyorum ama şöyle Assassin's Creed yaparken de tuvaletlere shut up diyor. Susun diyor. Oş diyor, shut up diyor aslında. Yani arkadaşlar susun falan diyoruz. İlk o teknik şey patlatılmadan önce iyi anlaşıyorlar ama bayağı yorulduklarını görüyoruz. Artık yani hiçbir işe yaramıyor dumanları. Yani TV Man'lerden ihanet gelecek. İki duvarda da ihanet yazıyor bakın. Sarıda, sarı olan yerde de ihanet yazıyor. Ve şu ilk gözüken gösterebilirsem bakın. Şimdi çok dikkatli bakın.
Orada bir yazı var, gördünüz mü? Tam orada işte ihanet yazıyor arkadaşlar. Yani TV Man'lerden ihanet gelecek. Ve büyük ihtimal bu bizden çok büyük bir kişi götürecek. Bana kalırsa Titan Speakerman tam G-Man'den savaşırken Titan TV Man gelecek. Ve onlar savaşacak ve savaşırken ihaneti yapacaklar. İşte şeylerin arkasına geçecekler. Nasıl söylesem, bence nasıl söylesem, onlar barışı istiyor. Kameramanlar dünyayı kurtarmak istiyor. Yani bence bana bakılırsa aynı fikirde olmadıkları için ihanet gelecek ve baya büyük bir savaş olacak TV Man'lerle. Ama TV Woman Alpha için bizimle kalacak. Bunu vereyim ve arkadaşlar bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın.